Tamam.
Kalbinin yerinde taş varmış senin. Gözünde sahtekar yaş varmış senin. Mahşerde olsan da yakanda elim. Nasıl da sevmişim ben seni zalim. Mahşerde olsan da yakanda elim. Nasıl da sevmişim ben seni zalim. Seni ben canımda can gibi bildim. Seni ben yanımda yar gibi sevdim. Hiç düşünmedin bile ne olur halim. Nasıl da sevmişim ben seni zalim. Seni ben canımda can gibi sevdim. Seni ben yanımda yar gibi bildim. Hiç düşünmedin bile ne olur halim. Nasıl da sevmişim ben seni zalim. Seni de ben gibi yakanlar olsun. Bir değil sana bin ahım olsun. Yaşarken öldürdün, gözün kör olsun. Nasıl da sevmiştim ben seni zalim. Yaşarken öldürdün, gözün kör olsun. Nasıl da sevmişim ben seni zalim. Seni ben canımda can gibi bildim. Seni ben yanımda yar gibi sevdim. Hiç düşünmedin bile ne olur halim. Nasıl da sevmişim ben seni zalim. Seni ben canımda can gibi bildim. Seni ben yanımda yar gibi sevdim. Hiç düşünmedin bile ne olur halim. Nasıl da sevmişim ben seni zalim.